Dilber hocam.
Ne var?
Çin'de Mars'a gidiyormuş ya.
Ha işte bak bir bu eksikti.
Vallahi bence şahane olur söyleyeyim.
Neden öyle dedin?
Ya katil Amerika ile kolpacı Çin Mars'ta itişip dursunlar hocam. Bize belki biraz huzur verirler ha.
Aa, saçmalama ayol, Amerika'nın Çin'in olduğu gezegende bir kere huzur olur mu hiç?
Hocam bunlar Mars'a niye gitmek istiyorlar? Mars'ta ne var ki yani o kadar masraf yapıyor. Mars'ta bir şey var.
Yani görünen açıklama dünyanın sınırlı kaynakları tükenince insanlığı başka bir gezegene taşımak ama bence amaçları bu değil Kadir.
Aa ya nedir?
Değerli maden ve element arıyorlar.
He, toryum falan.
Altın vesaire.
Çelik falan.
Aa cahil, çelik doğada hazır halde olmaz.
Aa yapma ya.
Tabi efendim, demiri ateşe sokup tavlar, sonra soğuk suya sokarsın, öyle çelik olur.
Allah Allah, çelik hazır değil. Ben topraktan çıkıyor sanıyordum ya.
Tabi yani düdüklü tencere falan hazır halde toprağın altında var. Çıkarıyorlar, sadece düdüğünü takıp satıyorlar. Ay vallahi IQ fakirisin Kadir yahu.
Ama bak plastik hazır olarak topraktan çıkıyor değil mi hocam?
Tabi hatta pet şişeler hazır halde toprağın altındalar. Çıkarıyorlar, su dolduruyorlar. Pet şişeler en çok da bak Sivas, Adıyaman, Çorum bölgesinde çıkar bizde.
Vay be, Allah vermiş bize bu bereket şey o zaman ha.
Cehalette bazen sınır tanımıyorsun ve beni şaşırtıyorsun Kadir.
Neyse hocam onları bırakalım da bu Çin Uzay Daire Başkanı'nı bir arayalım. Neden Mars'a gidiyorlar doğrudan soracağız hocam.
Ara bakalım hadi.
Efendim Mars'a ilk uzay aracını gönderen Çin Uzay Daire Başkanı Sayın Çok Çok Çek'i arıyorum efendim. Çalıyor. Çalıyor. Alo. Efendim Çin Uzay Dairesi Başkanı Çok Çok Çekin'le mi görüşüyorum? Ne yapıyorsun Sayın Uzay Dairesi Başkanı Çok Çok Çek? Ben Kadir Çöpdemir, Dilber Hocam da burada.
Alo. Dayısın da taim aynı ko aile ile emin ya.
Alo, Mars'a ilk uzay aracını gönderen Çin Uzay Dairesi Başkanı babacım. Şimdi siz Mars'a bir araç yollamışsınız. Öncelikle bu doğru mu? Nerede bu araç abi? Evet, evet.
Ne diyor Kadir?
Kadir'cim diyor atmosferden hayırlısıyla çıktı diyor. Ay'a doğru gidiyor diyor. Orada bizim Çin Uzay İstasyonu var diyor. Arkadaşların da siparişleri var, onları bırakacak. Oradan Mars'a doğru gidecek, ikileyecek diyor.
İtileyecekler mi?
He öyle dedi.
Ay canım, iteklemekle uzayda araç gider mi ayol, nasıl şey öyle?
Hocam şimdi bunlar Çinli her şeyi yapıyorlar. Alo neyse Çin Uzay Dairesi Başkanı abi. Siz Mars'a niye gidiyorsunuz abi? Evet. Ha öyle mi? Hadi canım.
Ne diyor Kadir?
Ya Kadir'im bizde Mars'a gidecek turaka yok ki diyor.
Aa.
Bak gerçekten de dikkat et, Çinlilerde kalça hiç yok be hocam.
Neden dikkat edeyim ayol? Adam diyor ki aslında biz Mars'a gitmeyeceğiz ama Mars'a araç yolluyor. Ya ne alakası var anlayamadım.
Ya Amerika'dan geri kalmayalım biz de Mars'a gidelim dedik diyor. Baktık bize Mars'a gidecek diyor şey yok diyor, netice yok diyor. Çakma bir Mars yaptık diyor. Bir gece çaktırmadan yerleştirdik gökyüzüne diyor. Ona gidip geliyoruz diyor. Öyle bir düzen tutturduk biz de diyor.
Aa vallahi Kadir ben bunlardan korkuyorum yani bir gün benim de çakmamı yapar bunlar.
Ya benim tanıdığım Çinler dünyanın birebir nüfusun her şeyinin kopyasını yaparlar ya. Alo efendim Çin'in uzay dairesi başkanı. He hadi artık.
Ne diyor Kadir?
Tabii yaptık diyor. Sizin yaşadığınız bu dünya sahte diyor. Bizim yaptığımız çakma dünya bu diyor. Orijinali bu dünyadan daha güzel diyor. Arada gidip biz takılıyoruz o güzel dünyada diyor.
Ha, yapar bunlar Kadir.
İyi de biz sahteysek bizim gerçeğimiz nasıl ya hocam?
Bizim gerçeğimiz yok Kadir. Sadece sahte hayatlarımız var.
Vay be hocam. Senin de dediğin gibi ha. Shame on us.